Videoya hemen geçeceğim. Fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir. Önce kendimden bahsedeceğim. Adım Murat Yalçın. Emekli olduktan sonra Balıkesir Altıyol ilçesinde köyüme beyaz yakalı çiftçi olarak döndüm. 2004 yılında 5 dönüm arazime ceviz fidanlarını diktim. Şimdi planlı, programlı ve bilinçli bir tarım uygulaması neticesinde Balıkesir irisi cevizi ürettik. Yaptığım her faaliyet sonunda sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm eğitim videolarıma devam edeceğim.
Değerli takipçilerim, bugün Ekim ayının 6'sı. Bizler hasat hazırlıklarımızı tamamladık ve 5 ile 10 arası hasatımızı yapmaktayız. Şimdi hasat hazırlıklarını nasıl yaptık? Önce tarlamızdaki otları güzelce pullukla sürdük. Otları yerinden söktük. Arkasından rototil çektik. Ağaçların altına giremediğimiz ağaçların altına da motorlu tırpanla otları biçtik. <clears throat> Böylece tarlamız hazır hale geldi. Şimdi hasat için gerekli malzemelerimiz neler, onları tanıyalım. Bizim için en önemli şey çuvallarımızı yükleyeceğimiz romorkumuz hazır. Romorkumuzun içinde yer sergi bezleri, onlar hazır. Toplamak için gerekli kova, kasa, bunlar hazır. Ayrıca cevizleri yerden toplayan toplama aparatımız var. İçine, o tellerin içine giriyor ve o şekilde eğilmeden de <clears throat> toplayabiliyoruz. Traktörümüz bizim emrimizde. Solis 26 4x4 çift çeker traktörümüz. Her işimizi görmekte. Faaliyete başlamadan önce mutlaka silkme makinamızı gres yağı ile yağlamamız gerekiyor. Bunun için bir gres pompası aldık. Gördüğünüz gibi 300 cc'lik gres pompası aldık. 1 litre 1 kiloluk da gres yağı aldık. Bunun için ayrıca bir video sizlere hazırlayacağım. Daha sonra hazırlıklarımızı tamamlayıp arkasından Silkme aparatımızı aracımıza bağladık. Traktörümüze 3 yol koldan bağladık. Ve çelik halatımızı gördüğünüz gibi sardık ve hazırladık. İşe başlamadan önce gresörlüklerden gres ile yağlanma yapınız diyor. Bu yüzden silkme işlemine başlamadan önce gresörlüklerden mutlaka gres yağı basacağız. Ayrıca topladığımız zaman gelen cevizimizi soyma makinesinde de 100 litrelik soyma makinesinde cevizlerimizi soyduktan sonra da gibi kurutma raflarına alacağız. Kurutma raflarında 5 ile 10 gün arasında hava durumuna göre kurutmayı yapacağız. Her göz 250 kilo almaktadır. Bu şekilde hazırlıklarımızı tamamladık. Bunlar rüzgardan dolayı yere düşenleri topladık. Yarın da artık silkme makinesiyle silkmeye başlayacağız. Bizi takip edin, bizde kalın, hoşça kalın.
Merak ettiğiniz bir şey varsa aşağıdaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Sizlere mutlaka dönüp cevap vereceğim. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Keyfiniz yerindedir. Videoyu kapatmadan önce eğer bu video ile beni tanıdıysanız çok şanslısınız. Ceviz üreticisi olarak ihtiyaç duyduğunuz her konuda bilgilenmek için abone olun, zili açmayı unutmayın. Kanalıma henüz abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz. Ceviz yetiştiriciliği konusunda size yardımcı olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalınız.